Denizciğim, IShowSpeed hakkında ne düşünüyorsun? Senin görüşlerini dinlemek istiyorum.
Kokuskusey mi?
Ne aşk ne diyor la bu?
Sprint ne alaka ya?
Ice of Speed diyorum oğlum.
Biri demedi mi lan?
Sprint ne alaka?
Ha, IShowSpeed.
Zenci olan zenci.
<laughs> Sprint diyor.
E, bak adam öyle ben bu adamı seviyorum.
Oha.
Hayırdır?
Ben de seviyorum oğlum.
Oğlum niye ırkçılık yapıyorsunuz lan? Ne oluyor?
Ben hep izliyorum.
Irkçılık değil abi, tanımadı o yüzden.
Abi tanımadı ya.
Tanıdım.
Ya ben S iki G Başkan'dan kimseyi izlemiyorum Deniz.
Tanımadı. Tanımadı kardeşim.
Yeni YouTuber e, ve TikTok'ta yayıncı.
Ne
Yapma
Yeni değil bu
anlatıyorsunuz
be.
Abimiz.
arada.
oğlum?
Bu arada yeni gelmedi, geri, geri geldi
Neyin,
Kaç abonesi var?
arkadaşlar.
neyin boşunu yapıyorsunuz?
Ünal abinin arkasındayım.
Nasıl yani arkasında derken?
Nasıl abi, abi ben
Arkanda izlerken
Boş mu?
YouTube'a başladı ya, geri başladı ya.
biz yanındaki aslan kardeşleriyiz.
Hepinize selamun aleyküm canlar. Ben karşınızda S iki G Başkan. Yeni bir sandık gelmiş. Onun arkasına da on numara çok güzel gameplay atarız.
Yani mor oluşu bir tık cezbetti. Onun dışında
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu destansıdan ziyade sanki bu...
bu ya baksana ya.
Bu abi.
bu ne?
Mükemmel.
Oğlum!
Ne diyor oğlum?
Hadi ya.
Oğlum harbiden çok iyi lan bu.
Bu çok efsane.
Çok iyi.
Çantası.
Vallahi çok iyi. Çantası.
Abi size rollen şey değil.
Aa.
Ana
Oha
Çantası çok iyi.
çantaya bak. Lan çanta da çok güzel.
Vallahi çok iyi.
Harbi. Bu ne?
çok iyiymiş.
Ne?
Eh. Kar doksan sekiz vardı, yeniden gelmiş.
Eee doksan sekiz. Nasıl? Bende niye yok?
Vardır. Var vardır. Vardı, oyuna geldi.
Bende yok oğlum. Olsa burada.
Geldi geldi oyuna geldi bu.
Ne?
Aa.
E, hatta Mythic Force'ta var bu abi.
He, ben beğenmediğim için almamışım bunu.
Olabilir abi.
Tamam. Tamam. Bu arada bin yüz beş paramız var ama şöyle de bir şey var. Ben bunu da almadım. Bakalım oranın durumuna göre bunları da alırız. Bu ikisini almadım ben. Bekliyordum.
He.
Oradaki açılımın durumuna göre bunu da hallederiz. Ne dediniz?
on numara olur abi. Hadi gel şimdi.
Tamam. O zaman bak şimdi bir gün ilkini ilk önce vuracağım.
Yani on numara beş yıldız
Sonra evet.
Abi vurmadan önce bir saniye. Yani videoyu beğenmeleri lazım önce abi. Yoksa nereye vuruyorsun?
Bence videoyu şu anda beğenmişlerdir.
Arkadaşlar.
Hatta bence kanala abone olmayan kardeşlerimiz abone olup bildirimleri tümü de yapmıştır. Bir de şöyle bir şey ben diyorum Mustafa.
diyorsun.
Hani artık YouTube'a e, sık sık içerik üreteceğiz.
Buyur abi.
Benim takipçilerimizden isteğim ne tür içerikler üretelim, neler yapalım, ne videolar çekelim. Yoruma yazsınlar. Ona göre biz de değerlendirme yapıp onların isteklerini yerine getirelim. Ne dediniz?
Hepsini tek tek, hepsini tek tek okuyacağım abi.
Peki.
Değil mi?
Beraber okuyacağız hatta.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani hepsini okuyacağız. Şimdi buraya gelelim sandığa. Gün ilkini bir tutacağım. İlk üç onluyu biliyorsunuz. Benim biriciğim, gönlümün sultanı, başımın tacı yengeniz için basacağım.
Teşekkür ederim. He.
Ne alaka sen ya, ne teşekkürü?
He. Bismillah.
Bastık.
Set gelir mi? Set gelir mi? Hop.
Yengeniz bir şeyler deniyor. Bakalım.
Yengem alacak onu. Alacak yengem oradan bir tane.
Alıyor, geliyor.
Silah çektim gitti. Silah çektim.
Çanta gelecek, çanta.
Verdim biz onu. Verdim biz onu.
Çanta gelecek.
Yengem oradan bir şey alacak.
Abi yengeyi odadan çıkartsana.
Bastım. Aşkım bu senin son hakkın. Sana söyleyeyim. Geçmeyeyim mi? Hiç basmayayım. Tamam basmıyorum. Ellemiyorum.
Tamam tamam boya kastı.
Evet.
Boya kastı. Hepsi kırk U C tanesi.
Evet. Kovdum kovdum onu kovdum.
Bu arada iki yüz, iki yüz kırk U C kar yaptırdı sana. Yani kovdun da.
Ha,
Daha ne daha ne.
Zaten, zaten üç yüz altmış U C açıyorsun.
aynen aynen aynen.
Boyanın tanesi kırk U C.
Tabii canım daha ne.
Evet evet. Ha, aynen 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 kanka aynen.
Yani yengem, yengemin açılımı çok iyiydi.
Ee, benim teselli etme durumum. Aynen aynen aynen.
Yengemin ellerine sağlık.
Evet. Evet evet. Şimdi Mustafa bence bu sandıktan bir gir çık yapalım.
Evet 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 evet. Bas gel abi, bas geç bas geç. Bakalım.
Basacağım. Bekle. Bekle. Bu onluyu beğeni yapan kardeşlerim için.
Oo kesin geldi bir şey abi.
Bastım.
Chat burada beğenin ya.
Chat değil. Yayında değiliz şu anda.
Evet, e, arkadaşlar.
Ee, demek ki beğenmemişler. Beğenmemiş. Chat dediğine bakmayın kardeşlerim. Biliyorsunuz bilmeyen kardeşlerim de belki vardır. Kenan zaten e, şuraya bir yere koyar. Her gün yirmi bir sıfır TikTok'ta yayındayız. TikTok S iki G zaten Kenan'a Doğu koyar.
Şu an, şu an eğer ki bu YouTube değil de chat olsaydı ben eminim ki onlu bir tane geç vur derlerdi yani bence.
Bekle.
Animasyonu geçti vur derlerdi.
Bir saniye.
Sence düzensiz?
Ee, bir saniye kardeşim.
Bence de derlerdi.
O zaman bunu geçli videonun altına yorum yapan kardeşlerim için bastım geldi. Oy!
Hadi bak.
Tamam tamam tamam.
Ya, ya işte.
Tamam tamam. Ee, yorum yapmışlar. Yorum yapmış. Oo!
Ananı satayım.
Evet, evet, evet.
Yapıyorsun sen ne yapıyorsun?
Aa, bacanak lan.
Yorum yapmışlar. Hem de ne yorum yapmışlar.
Yapmışlar.
İstediğimiz seti verdi ha bu arada. Ha.
Evet.
Vallahi çok
Şimdi bu onluyu da kanalımıza ilk defa abone olan, bildirimleri tümünü açan kardeşlerim için basıyorum.
Like.
Ee, yok bu değil, bu değil. Şimdi e, basıyorum. Ee, bir anda geçtim.
güzel.
Oha.
Oo, çok
Güzel.
Abi,
Ha, bir tane verdi.
güzel.
abi bunu benim babaannem için açar mısın ya?
Evet canlar, bunu da Mustafa'nın babaannesi için bastık.
Evet izliyor senin videolarını.
On
Abi babaannem ya işte bu ya.
babaannelerinden öperim.
Oha, oha.
Biraz babaannenin saçı geldi lan.
Babaannenin ellerinden öperim.
Babaanneme kafası geldi ya, çok iyi.
<laughs>
<laughs>
Evet, sırada kim babaannesi var?
Deniz'in Deniz'in Deniz'in.
Benim
Deniz, Deniz sen
Benim benim benim.
babaannem uy ha, tamam.
neyin için basıyoruz?
Annem için.
Hayırlısı.
Tamam, Deniz'in annesinin ellerini öpüyoruz. Deniz'in annesi için bastık.
O hocam.
Ellerini öptük oğlum, ne yedik ya? Anamızdır ya. Oy!
Çok iyi.
Uy. Bir dakika, benim benim babaannem arkada uyuyor şu anda. Onun atladı bir tane. Ama fazla bağırma, uyanabilir.
Peki tamam. Geçti mi geçsiz mi peki senin babaannen için?
Benim babaannem diyor ki eğer diyor destansı yazı çok bağırmasın rahatsız oluyorum diyor. Animasyonu geçli açarsan tercih oymuş.
Tamam. Animasyonu geçti açıyorum. Tamam.
Evet, evet.
Bastım. Ee, babaannenin ellerini öpüyoruz.
Canım babaannem. Canım babaannem.
O da bize bir
E tamam da bir şey söyleyeceğim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
materyal hediye etti.
Sen kendi babaannenin adını niye açmıyorsun? Bu kadar insan babaannesinin adını açıyor.
Tamam, bu da benim babaannem için.
<laughs> Tamam.
Yok, senin babaannem videoyu bile izlememiş.
Yok bu değil.
İzlemeyecek de.
Bu değil. Bu değil.
Yengenin babaannesini aç.
Bekle bekle. Ee, oğlum tam babaannem için açtım. Bu onlu Atlas'ım, Aras'ım ve Arda'm.
Gör.
Üç tane evladım için. Onlu onlar için.
Hadi bakalım.
Allah bak.
Bastım.
Hadi bakalım.
Amin cümlemizinki inşallah.
Evet.
Çok iyi lan.
Evlatlarım.
Evet.
Benim evlatlarım. Oğlum benim evlatlarım.
İşte bu.
Canlarım, ciğerlerim. Sizi çok seviyorum yavrularım.
Vallahi seti attı.
O!
Abi.
Oy! Oy! Ne diyorsun?
Oğlum evlatlarım diyorum.
Tamam bitti.
Daha ne diyorum?
Hepsini
Bitti mi lan?
Abi değil hepsini aldık abi.
aldık.
Aa bu kaldı.
Yok çanta.
Bir de bu kaldı. Yok
Tamam.
Kal bir de var.
çantayı aldık. İki saç kaldı.
Emine abi bir şey söyleyeceğim.
Aldık.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim, efendim.
Çocukların babaannesinin adını aç.
Annem için yani.
Ya
Çocukların babaannenin babaannesinin.
E çocukların babaannesi
Senin
Abi sen babam mı güzel?
benim annem oluyor işte oğlum.
<laughs>
<laughs> Abi ben sana söyleyeyim. Bir tane Gürkan'ın babaannesini açar mısın?
Tamam.
Rica ediyorum. Çok konuştu orada. Bir tane onun babası.
Ya, ya, B, B,
Bunu ben
<laughs>
B,
kendi annem için yani çocuklarımın babaannesi için basıyorum. Çocuklarının babaannesi diyor ya. Allah'ım yarabbim kafayı yersin.
bak.
Çantayı bir daha verdi. Güzel.
Abi saç alın.
Ee, tam bunu da Gürkan'ın babaannesi için geçti vuruyorum.
Ben, bak.
Evet Gürkan'cığım babaannenin ellerinden öpüyoruz.
Evet, evet.
Kafasını verdi. Kafasını verdi.
Ee, şuraya son bir onlu daha basalım.
<laughs>
Bu seksen son şeyi de alalım buradan.
Aynen.
Değil mi?
Tamam, onu da onu
Onu da alalım.
Olur olur olur.
da kaynanan için aç. Kaynanan için aç.
Tamam bu da e, kaynanam için.
Kaynanan.
Biriciğim. O da annem benim. Kaynanam değil. Gerçekten annem yani. Bastım.
Hiçbir şey vermedi. Sen en iyisi kaynanakla reddet onu.
Tamam. Yok.
<laughs>
Onlar benim canım, ciğerim, her şeyim. Benim ailem benim için. Hepimizin ailesi hepimizin değerlidir. Günün ilkini bir bastım burada.
Buradakileri alalım.
Bak burada buraya bir onlu vuracağım canım.
Abi bir tane onlu buraya vursana ya. Bir tane onlu. Sonra başka bir şey yapma. Al çıkalım.
Bu seti verdi. Güzel. Ben diyorum ki yani buraya ne vereceğiz?
Vardı zaten ya.
yedi yüz.
Hmm.
Yüz de öbür tarafa vereceğiz. Yüz müydü?
Yo, oradan almadık.
Saç var.
Ha orada bir de
Saç.
Orada saç var.
saç var değil mi? Dur bir tane daha basalım ya.
Tamam yetiyor artık.
Ama saçı çıkardık ya Gürkan abinin nenesinin için.
Yok o başka
Yok diğer saç.
Babaannem
Yok uzun saç
saç.
için nenem.
kaldı. Uzun saç kaldı.
Nenem değil.
Burası atmıyor. Burası atmıyor. Burası atmıyor. Zorlamayalım bence. Ne dediniz?
Hiç gerek yok. Paramız var abi, alıp çıkalım.
Değil mi?
Yani burası bana diyor ki param var al beni gitsin.
Tam bunu alıyorum o zaman. Dur lan.
Hayırlı uğurlu olsun.
İçime bir şey doğdu ansızdan Mustafa. Bilmiyorum.
Aa.
Bir onlu daha dedi bana.
Diğer taraf. Evet tamam.
Dinleyeyim mi içimdeki sesi?
Dinle ama sanki şeyden yap.
Dinle abi.
Barışçı için.
Oo, Big Boss. Tamam.
Aldın o zaman destansı, hayırlı olsun.
Barışçı için. Barışçı için.
Barış için dersen pet gelir bu arada ya.
Bakalım. Ee, Barışçı sana bir daha basacağım.
Ben çanta ya.
Bütün her şeyimizi de aldık. Bunları da çekelim. Hiç daha fazla ucu harcamaya gerek yok. Hayırlı uğurlu olsun hanemize. Bunu da aldık. Bu da hayırlı uğurlu olsun hanemize. Ee, şimdi neyi almadık Cano buradan?
Saç almadık hocam. Saç almadık.
Ee, bunu da alalım.
Saç abi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel. Kaldı yedi yüz elli sekiz par- paramız burada. Bu da kalsın. Boya ihtiyacımız olursa boya alırız. Ben ben buncuyum ya.
Moru değil mi? Bu, bu. Evet. Evet. Bu. Oo, çok iyi oldu lan.
Vallahi ben bunu giyeceğim.
Abi saçı değiştirme.
Harbi.
He, yo. Saçı tak tak.
Saç bu muydu?
Evet bu iyi iyi. Kalsın abi bu.
Çok kötü ya.
Bu muydu saç?
Bence kötü.
Hangisiydi ya?
Bu bu evet bu. Bu.
Bu daha iyi.
Tamam.
Ama sarı daha güzel durdu senin saçlar.
Evet, bu uzun olan abi.
Ama bu geldi, bunu kullanalım abi. Videoda görsünler.
Tamam böyle yapalım. Ee, çantası da vardı bunun.
Bu da çok iyi bu arada saç.
Tamam çantasını da takalım.
Çantası çok güzel bu arada üçüncü seviye.
Evet harbiden güzel.
Çantası çok güzel harbiden. Harbiden çok güzel. Eline maskara gider mi hocam? Ya da mor silah.
Aa bak. Maskara da gider, mor da gider bu arada.
Ya bu ya da bu.
Bu da bu da çok iyi gider.
Maskara çok oturdu.
Bu da çok iyi.
Bence bu.
Aa.
Bu oy.
Bence bu. Bence bu. Bence bu. Tartışmasız bu.
Shinobi çok iyi gitti.
Ne? K doksan. Harbiden çok güzel.
Çok iyi oldu ya.
Canlar şimdi biz bir gameplay maçına geçeceğiz. O arada sizden tek ricam beğeni, e, yorum ve abone olmayan kardeşlerimden abone olursa çok ama çok mutlu olurum. Şimdi ben bir ekranına geçeyim. Let's go. Evet canlar, şu anda etkinliğe atlamış bulunmaktayız. Deniz Bey, Deniz Bey nereye alıyoruz? Hangi bölgeye iniş yapıyoruz şu anda?
Efendim. Sen rahatta kal. Şimdi söyleyeceğim.
I G L'imiz sen misin?
Evet. Bak şimdi sağa gidiyormuş gibi yapıp sağdan giriyoruz.
Peki. Ha. E, adamlar girdi oradan.
Yo bak adam bıçaklayacağız şimdi. Al bıçağı eline.
Nasıl yani?
Al bıçağı eline hocam. Gel gel gel.
E, hocam adamlarda silah var.
Bak böyle bu kadar. Bir daha başka yere gitti lan. Nasıl yani?
Lan bir şey yemin.
Bekle Rüzgar abi bekle.
Gel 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 bana gel bana gel bana gel.
Ya bize doğru gelsene. Baygın var.
Abicim dur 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 dur.
Geliyoruz abi hemen ya bir saniye.
Var mı? Var.
Ha barka var.
Süper. Abicim bir kit döneceğim.
Yukarıda adamlar var.
Bir tane vurdum abi. Bir tane daha vardı.
Oynuyorum.
Yukarı yok ya burada.
Ünal abinin arkasından gel.
Yok oğlum burası boş boş. Burada kimse yok. Geldim arkandayım.
Çok fazla kalabalık. Buradan gireceğim. Bombayı yedim abi sağda adam.
جامد، خلي بالك.
Bir daha bomba yiyeceğiz, oynamamız lazım.
Kafama çarptı bomba.
Hı.
Hayatımızı kurtardı bomba. Adam.
Onu bir daha baydım.
Çok iyisin bu oğlum.
Bomba attı Deniz. Bomba attı Deniz. Göster.
Çok iyisin bu oğlum.
Bunu baydım.
Çok iyisin bu oğlum.
Altın var.
Yemin ederim canı yok ya.
Biz buradan atla, buradan atla direkt vurursun. Kapıda kapıda.
Yapma bu oğlum.
Vallahi bir iki tane vurdum abi.
Rüzgar abi çık vur ya.
Rüzgar vurursun abicim.
Çık vur canı az.
İyisin be oğlum.
Helal.
Aldın beni.
Lan yanlışlıkla atladım. Hayır.
Tam atla Deniz.
Hayır.
Bizimkiler or- ortadan çağırsın bizi.
Aynen.
Testotoyla. Ortayı Rüzgar acil ortaya gideceğiz. Canı basayım hemen gidelim.
Tamamdır abi. Tamamdır abi. Bas abi canı bekliyorum.
P doksan'ı alın isterseniz biriniz. Ben M G'yi aldım.
Geldim. Deniz alsın.
Ben de lootumu alayım ya. Çok lootum vardı. Dört kişi var.
Evet evet.
Nerede bu dört kişi?
Arabayla, arabayla geldiler Deniz. Şu taraftan arabayla geldiler.
Marked a location.
Önümde önümde. Tam bot başı bu. Lan gerçek miyiz?
Gerçek gerçek o.
Yok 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 yok. Gerçek adam ya.
Ha solda Ünal abi adam var.
Arada kaldım, arada kaldım.
Vurdun o adamı, soldaki adamı.
Tamam.
Bu evde biri var.
Hangisi canım?
Help!
Bakın.
Yapma. Sibriti neresi baydı?
Görmedim.
Balkon değil abi şey.
Help!
Lan altta altta merdivende.
Sıkıntı yok.
Biri daha geldi bana.
Baydım bir bombayla.
Çok iyisin, tamam bitti.
Baygın çektim.
Ben alıyorum kendimi, alıyorum.
Kanka bırak.
Tamam.
Bitmiş olması lazım.
Lan, oğlum hayır dokuz olduk lan.
Lan dokuz oldu. Gene dokuz oldu.
Bu ne? Salın bizi be!
Arkada adam var.
Gel geldiler
Arkada ses var.
Supplies.
Arka geldi Ünal abi.
geldiler.
Watch out!
Arka.
Nereden?
Bu taraftan geldiler. Bu taraftan.
Watch out!
Arkamızda var.
Bot abi bu, gel gel. Hadi gel abi. Bot.
Watch out!
Benim arkamda ses vardı abi bu tarafta.
Marked a location.
Oğlum burada hala da ayak izi var. Baygın mı var burada bir yerde?
Baygın olabilir.
Geldiler bana abi. Kalabalık geldi.
Nereden?
Burada.
Helal.
Bir tane daha var. Şu rampada abi.
Marked a location.
Tek tek kişi zaten ya. Burada.
Nerede abim?
Altımda abi.
Araba bindi, araba bindi.
This ends now, Megatron.
Gitti mi lan?
Gidiyor, kaçmaya çalışıyor.
Evet dört kaldı. Ve
Help!
Lan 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 sağda sağda sağda.
yapma.
Çok iyisin.
Baydım onu.
Gel alayım.
Bu nereden geldi ya?
Hagi?
Buggy
Adam döndü.
Buggy geldi.
geliyor.
Buggy. Sizde abi o. Ben baygın alıyorum.
İkisi birden geldi Ünal abi. İkisi birden geldi.
Önümde önümde iki araba geldi bana.
Cover.
Gel Ünal abi yanına gitmen lazım.
Alırsın abi. Pink var mı?
Help!
Pink.
Var.
Nasıl düşmüyorsun? Ya çekme işte ya. Oğlum adam H S yiyor düşmüyor ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Aa, alan dışı öldüm ben.
Yok abi, kaldırırsın şimdi ya.
Tamam tamam. Sıkıntı yok.
Git zaten.
Bunları bir alın. Aldınız mı? Çok iyisin bu oğlum.
A few moments later.
Robotlar nerede? Robotlar nerede? Ne durumda robotlar?
Bu arada Deniz şunu siyah yap ya. Ben bunu süremiyorum. Siyah yapsana.
Ben, ben süreyim. Ben, ben, ben süreyim. Siz emülatörsünüz, daha iyi sıkarsınız arabadan.
Ben alışık değilim buna.
Öyle bir yerden gireceğim ki adamlar hiç beklemeyecek.
Tamam. Tamam.
Kaldırma dolu.
Emin misin?
Vallahi gördüğüm gibi oldum sanki. Bakacağım tekrar.
Var var var.
Çatıda evet.
Var var.
Bayacağım bayacağım oynarım. Oyna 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 gel gel gel.
Ünal abi gel Ünal abi.
Binemedim lan ben aldım.
Starting up. All safety systems active.
Direkt eve girelim.
Transform and roll out.
Evet evet evet. Oynadım ben.
Kendini çekti adam.
Benim... Aynen.
Çekti mi?
Robotların fight'ını bozalım. Robotların fight'ını bozalım. Adamlar da var.
Tepe alt robotlar. Solda.
O at. Neredeler?
Oynamamız lazım. İlerideler abi. İkisi patladı bu arada.
Patladı patladı.
Yürüyerek oynayalım, yürüyerek.
Biri patladı. Hayır.
İki iki iki.
Evet, ikisi de patlamış.
Patlamış. Bir tane baygın var abi, bunu çekmemiz lazım.
Çekemedik.
Suda yüzüyor.
Adam kastı. Kastı.
Watch out!
Alan kenarında.
Bir saniye, suda suda suda.
Bunu vurursun abi, canı bir, canı bir.
Tamam saldım abi onu. Tamam finish. Vallahi sen sandım.
Aa burada, burada Ünal abi.
Nerede abim?
Evde.
Watch out!
Gelsene abi yanıma.
Hangar.
Burada altında ya, altında burada.
Watch out!
Sana geliyorum, sana geliyorum.
Suyun içinde. Ünal abi suyun içinde burada.
Watch out!
Arka hangarımıza biri atladı.
Bir can.
Marked a location.
Nerede lan?
Suyun içinde abi, altında bir yerde.
Tam
Ünal abi arkana
Marked a
burada abi.
gösterme.
location.
Solunda
Bak burada.
Watch out!
adam.
Tamam.
Tamam. Finishliyorum.
Arada kaldık. Sis lazım.
Yok abi yere yat, yere yat, yere.
Arada kalmadık. Uçalım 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 uçalım.
Atacağım, atacağım.
on saniyesi var şeyin.
Kaykay var varsa kullanın.
on saniyesi var kaykayın. Alanda alan küçük ve sayı güzel ha bu arada. Sayımız çok güzel.
Biz adam ararız ya. Ben bizde şey var.
Evet evet. Canlar bu arada buraya kadar videoyu eğer beğendiyseniz sizden ricam canım siz bol bol beğeni, yorum yapalım. Arkadaşlarınıza, ananıza, babanıza, dedenize WhatsApp'tan her yerden paylaşın.
Chat ne diyor ya?
Bir de kanala yeni abone olacak kardeşlerim veya abone olan kardeşlerim, sizden ricam o bildirimleri tüm yapın.
Maximum overdrive.
Ki attığımız anda direkt videonun bildirimi size düşsün.
O ötekiler de karşıya gitti.
Çağırıyor.
Ötekiler de şuraya gitti.
Watch out!
Bak
Bak giriyor buradan
Watch
diğer buradan
Deniz.
out!
araba gidiyor.
Deniz Deniz sağda.
Marked a location.
Gördüm ben. Onları oynayacağım. Bunları oynamayacağım. Bak bak bunlar ne yapıyor?
Maximum overdrive.
Arkamızdan geliyor.
Evet.
Bin araba bin, bin, bin.
Araba
Ünal abi bin bin Ünal abi bin.
Yapma. Arabayı çek önüme, arabayı çek önüme, arabayı çek önüme.
İki
Ya
Ünal abi.
yerden atıyor.
Deniz.
İki yerden atıyor. İki yerden atıyorlar.
Abi iki yerden. Ünal abi buradan alsana.
Abiciğim.
Abi iki yerden vuruyorlar.
E, ah be oğlum ya.
Arada kaldık arada.
Abi keşke inmeseydin ya.
Tamam, sorun yok. Sorun yok. Bence sen bu maçı winlersin. Sprit'le mü mükemmel ikili.
Aldık abi.
Aldınız bence buranın winini. Tamam olsun.
Bunlar gitti.
Çok iyisiniz bu oğlum. Elinize sağlık.
Allah kahretsin ya.
Ya çok kötü kaldık ya.
Keşke inmeseydin abi. Adamlar var ya iki takım.
Vallahi billahi. Olsun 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 olsun.
Bir tamir etsene, ben sattım.
Eee bu bana şey bu maçta win alırsanız size bir sürprizim var.
öbür taraftan.
Uze mi?
Sürpriz söylemem.
Hır.
E benim de suçum var.
Sana yok.
E sen de öldün.
Sen sattın.
Ölmeseydin. Enayi niye?
Ben seni blokladım.
Niye niye aşağı niye aşağı indin?
Öldürmesinler diye.
Enayi.
Benim başkanımı mı öldürsünler? Benim başkanımı mı öldürsünler?
Tamam canları bir.
Al Deniz arabayı.
Tamam onlar ee,
Bizimkilermiş.
Gel gel.
bizim çocuklarmış.
Allah aşkına.
Fight'le mi yakma?
Olsun olsun olsun. İlayın oğlum. Tamam.
Ne yapıyorsun? Çeksen onu.
iki versus iki kaldınız mı yoksa bir bir miler?
Sağımdan açılıyor.
Kulübede mi Deniz? Nerede?
Sağımdan açılıyor. Ağaçta.
Watch out!
Biri sağımdan açıldı.
Sağ ne kadar yani ben beni görür mü?
Seni görmez de beni görür.
Gel arabayla oynayalım gel.
Hayır hayır. Sen bu adama baksana, ağaçtaki adama.
Görebiliyor musun acaba?
Help!
Ya ne? Gelirsin oğlum ya bunu. Sadece support at ya bana.
Tamam.
Yukarı çık, yukarı çık, gel yukarı gel. Aynen buradan tut. Adam geldi şuraya sağına.
Biliyorum.
Marked a location.
Bas canını.
Bomba atacak. Ama sıkıntı yok.
Aldınız oğlum burayı, aldınız aldınız. Rahat oynayın aldınız.
Help!
Yapma.
Deniz ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yapma bu oğlum. Tamam olur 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 olur. Eline sağlık.
Ya bu ikinci ya bugün.
Sorun yok.
Yeter ya.
<laughs> Olur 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 olur.
Ya oğlum pencereden atıyordum ya.
Elinize sağlık. Elinize sağlık. Olur olur olur.
Ya bomba niye atıyorsun ki adam dibimizde ya?
Hiç sorun yok. Hiç sorun yok.
Adam sağdayken nate'i çekti atacaktı.
El, elinize sağlık.
Sol.
Elinize sağlık. Bu, bu iş kazası. Canlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizden tek ricam kanala abone olmayı, bildirimleri tümü yapmayı, videonun altına beğeni yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Of sese bak.
Lan oğlum.